6. sınıf öğrenciler, herkese merhabalar. 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 1. dönem 1. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruya bakıyoruz. Peygamberlerin akıllı ve zeki olmalarını belirten sıfatları aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz peygamberlerin 5 tane sıfatları vardı. Sıdk, emanet, tebliğ, fetanet, ismet. Burada sadece birinin manası soruluyor bize. Akıllı ve zeki olmaları. İşte bunun karşılığı arkadaşlar C şıkkıdır. Yani fetanet. Peygamberler son derece zeki ve akıllıdırlar. Onun için burada ne yaptık? C'yi işaretledik. İkinci soru, Kur'an-ı Kerim için aşağıdaki hangisi söylenemez? Kur'an'da toplam 114 sure vardır. Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık 6236 ayet bulunur. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi İhlas, son suresi Nas'tır. Kur'an 610 yılında indirilmeye başlanmıştır. Arkadaşlar D şıkkı doğru. A şıkkı da doğru. B şıkkı da farklı rivayetler de var ama bu da doğru. C şıkkı farklı. Bunun yarısı doğru. Neden? Son suresi yani Kul e'udhu bi rabbin nas. Burası doğru arkadaşlar ama ilk suresi İhlas değil. Neden? Çünkü ilk suresi Kur'an-ı Kerim'in nedir arkadaşlar? Fatiha-i Şerife'dir. Onun için burada ikinci soruda aşağıdakilerden Kur'an-ı Kerim için hangisi söylenemez derken Kur'an-ı Kerim'in ilk suresinin İhlas olduğu söylenemez. Burası yanlış. Ama son suresi Nas'tır. Orası da doğru. Yani yarısı doğru, yarısı yanlış. 3. İnsanın özü ile sözünün, içi ile dışının bir olması demektir. İnsanın söylediğini yapması, verdiği sözde durması ve doğru sözlü olmasıdır. Bütün peygamberler bunu ilke edinmiştir. Yukarıda anlatılan özellik peygamberlerin sıfatlarından hangisidir? Tabii ki sıdk. Evet, burada anlatılan peygamberlerin sıfatlarından sıdktır arkadaşlar. Çünkü buradaki vasfedilen peygamberlerdeki bu vasıflar peygamberlerin sıdk sıfatında ne yapılır? Bulunur. Evet, dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi namaz abdestinin farzlarından biri değildir? Yüzü yıkamak, elleri yıkamak, ağzı yıkamak, ayakları yıkamak. Evet, ağız ve buruna su vermek nedir arkadaşlar? Sünnettir. Gusül abdestinde farz ama normal namaz abdestinde sünnettir. Onun için farzlardan birisi değildir. Burada C şıkkı. A şıkkı yüzü yıkamak, elleri yıkamak, tabi kollarda var, ayakları yıkamak. Bunlar nedir? Abdestin farzlarındandır. Bunlardan biri noksan olursa abdest olmaz. Evet. Beşinci soruya bakıyoruz arkadaşlar.
Suyun bulunmadığı zamanlarda toprak veya toprak cinsinden bir şey ile yapılan temizliğin adı aşağıdakilerden hangisidir? Gusül, teyemmüm, abdest ve boy abdesti. Suyun bulunmadığı zamanlarda toprak veya toprak cinsinden bir şey. Evet arkadaşlar, bu nedir? Teyemmümdür. Evet, teyemmüm abdesti, teyemmüm guslü de olur su bulunmadığı zamanlarda. Suyun bulunmadığı zamanlarda toprak veya toprak cinsinden bir şey ile yapılan temizliğin adı teyemmümdür. Onun için burada B şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Altıncı soru. Aşağıdaki hangi seçenekte ilk ve son gönderilen peygamberler birlikte yerilmiştir? İlk ve son gönderilen. Hz. İsa, Hz. Musa, Hz. Adem, Hz. Muhammed, Hz. Nuh, Hz. Muhammed, Hz. Adem, Hz. İbrahim. Evet, ilk ve son peygamber arkadaşlar. İlk peygamber hangisidir? Hz. Adem. Burada Hz. Adem var. İlk peygamber ve ilk insandır. Onu unutmuyoruz. Burada da var. Yani bu iki şıktan birisi doğru. Bir de diyor ki son peygamber. İlk ve son peygamber. Evet, son peygamber kimdir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun için 6. soruyu arkadaşlar B şıkkı olarak işaretliyoruz. İlk insan ve peygamber Adem aleyhisselam, son peygamber de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. 7. soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kutsal kitaplar için söylenemez? Kutsal kitaplar Allah'ın sözlerinden oluşur. Kutsal kitaplar dinin kaynağının Allah olduğunu bildirir. Kutsal kitaplarda peygamberimizin de sözleri vardır. Kutsal kitaplar adaleti, iyiliği ve güzelliği tavsiye eder. Evet. Bunlardan hangisi söylenemez arkadaşlar? Önce söylenebilenlere bakalım. Kutsal kitaplar Allah'ın sözlerinden oluşur. Burası doğru. Kutsal kitaplar dinin kaynağı Allah olduğunu bildirir. Bu da doğru. D'ye geçelim. Kutsal kitaplar adaleti, iyiliği ve güzelliği tavsiye eder. Bu da doğru. Kutsal kitaplarda peygamberlerimizin de sözleri vardır. İşte burası yanlış arkadaşlar. Böyle bir şey yoktur. Onun için ne yapıyoruz? 7. şıkkı C şıkkı olarak işaretliyoruz. Peki 8. soru ne arkadaşlar? Burada sıfır yok, yanlış oldu. Aşağıda yapılan tanımlardan hangisi yanlıştır? Peygamber Allah tarafından elçi olarak seçilmiş kimsedir.
Cebrail vahiy getiren meleğin adıdır. Vahiy Allah'ın mesajlarını peygamberlere bildirmesi olayıdır. Elçi peygamberlerin görevlendirdikleri Müslümanlardır. Şimdi A şıkkı doğru arkadaşlar. Neden? Peygamber Allah tarafından elçi olarak Resul yani peygamber olarak seçilmiş kimsedir. Allah tarafından seçiliyor, doğru. Vahiy getiren meleğin adı Cebrail aleyhisselam, bu da doğru. Vahiy Allah'ın mesajlarını peygamberlere bildirmesi hadisesidir. Bu da doğru. Ama şu yanlış, neden? Çünkü elçi peygamberlerin görevlendirdikleri Müslümanlardır. Böyle bir şey yok. Onun için 8. soruyu arkadaşlar D şıkkı olarak işaretledik ama mantıken yani soru yanlış. Bizden zaten yanlışı bulmamız söylenmiş, istenmiş. Evet, şimdi arkadaşlar 8 soruyu bitirdik. 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 1. dönem 1. yazılı soruları. Şimdi oynatma listesinde 6. sınıfın Arapça ders kitabının tercümesini nasıl bulacaksınız? Buna bir bakalım. Sonra da videoyu bitirelim inşallah. Evet arkadaşlar, kanalımın ismi gördüğünüz gibi Bilgi Akademi. Burada videolara tıkladığımız zaman en sondan başlanılan video. Mesela 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 1. dönem 1. yazılı 17 dakika önce, 2 saat önce, 5. sınıf 3 saat önce, 6 saat önce, böyle en yakından en uzağa doğru gidiyor. 1-1,5 sene önce başlamıştım yüklemeye. Şu an 727. video zannedersem dersini yapıyoruz. Evet, şimdi oynatma listesi burada arkadaşlar. Buna tıkladık. Öncelikle 6. sınıf yazılı soruları. Burada 9 video var. Bu 10. video olacak inşallah. Dini hikayeler var. Bir değişiklik olsun diye bunları da izleyebilirsiniz. Onu da hatırlatalım. Bizim için önemli olan nedir arkadaşlar? 6. sınıf Arapça ders kitabı tercümesi 32 video. Şöyle yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle 1. üniteden 6. üniteye kadar böyle reklamlar çıkar arkadaşlar. Sizler videoyu izlerken ilgi alanınıza giriyorsa tıklayın bağlantıları. Girmiyorsa arkadaşlar reklamı atlayın. Vaktinizi kaybetmeyin orada. Evet. 6. sınıf 6. ünite görüyorsunuz. Arapça 6. ünite. 3. ünite, 2. ünite, 1. ünite, 4. hepsi var arkadaşlar. Kolaylık olsun diye arkadaşlar bunu daha önceki videoda söyledim. Bu şekilde Arapça ifadelerin altına tercümelerini Türkçe olarak ekledik ki siz zorlanmayasınız diye. Şimdi mesela burada gördüğünüz gibi kema gibi, fil misal örnekteki gibi. Başka bir videoya bakalım.
Ne çıkacak? Evet. Dersü thalis, üçüncü ders fil beyt, evde. İstemeye dinle, el ibarat ifadeleri. E'ita tekrar et, thümme sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buranın toplu manası buraya yazılmış. Hadikatül beyt, şu reklamı bir kaldıralım. Evin bahçesi, matbah, mutfak, gurfe, oda. Yani size kolaylık olsun diye elimizden geleni yapmaya gayret ettik. Size de bir şöyle beğeni yapmak, buraya yorum yapmak ve abone olmak kalıyor. Başka bir şey değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Fi emanillah. Allah'a emanet olunuz.